Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İsmim Ömer Şahin, Yozgat Şefaatlı'danım aslen. Burada Kayyımzade Camii'nde yaklaşık 10 seneden fazla görev yapmaktayım. Camimiz 1801 yılında Cevheri Ali Efendi tarafından yaptırılmış olup burada Kayyımzadeler Osman Efendi caminin yapılmasında büyük katkı sağlamıştır ve camimizi yaptırmışlardır. Allahu Teala ecdadımızdan razı olsun. Camimiz gerçekten barak usulüyle yapılmış ve hala daha eski mimarisini korumaktadır. Camimizin gerçekten bu şekilde yapılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Cemaatimizden de Allah razı olsun. Camimizi hiçbir zaman boş bırakmazlar. Tarihi bir cami ve gerçekten buranın manevi bir havası var. Bu havasından da bütün cemaatimiz yararlanıyor.
Peki farklı şehirlerden gelip de ziyaret eden?
Tabii geçen bir üniversiteden ablalarımız geldi. Yine profesör bir hanımefendi geldi. Yine başka illerden, Çanakkale'den gelen oldu. Camimizi çok beğendiler. Gerçekten böyle bir caminin ayakta kaldığını ve camimizin manevi havasının ve yapımının çok güzel olduğunu belirttiler. Bu şekilde.
Hangi özellikler mesela daha çok dikkat çekiyor?
Şimdi hangi özellikler? İlk önce şöyle söyleyeyim. Mihrabı orijinal, minberi orijinal, yine pencerelerin çoğu orijinal. Yukarı mahfil, müezzin mahfilleri ve yine yukarı fevkane dediğimiz yer orijinal. Yukarıda efendim işlemeli olarak hat sanatlarıyla yine aynı şekilde işlenmiş. Tabii bir kısmı bazen şey olmuş ama dejenere olmuş ama yine de çok güzel bir şekilde tarihi eser olarak devamlı olarak kalmaktadır.
Mehmet Pekdemir.
Ne zamandır bu camiye geliyorsunuz?
Hemen 10 senedir, 15 senedir buradayım ben.
Peki burayı tercih etmenizin bir nedeni var mı?
Evime yakın. Ondan sonra buranın cemaatini bırakıp da başka cemaat camilere gitmek de yani anlamsız kazandırıyor beni. Onun için burayı bir de tarihi cami, güzel cami. Onun için burayı tercih ediyorum. Huşu ve su şey duyuyoruz yani. Onun için burada daha rahat ediyor bizim için oluyor. Rahat namaz kılabiliyoruz. Ondan dolayı.
Peki size danışanlar oluyor mu buranın tarihi hakkında ya da buraya yönlendirdiğiniz kimseler oluyor mu?
Bazen soruyorlar, bazen söylüyoruz yani. Bildiğimiz kadar anlatıyoruz.
İsmim Osman Karabulut. Yozgatlıyım. 40-50 senedir bu Kosoğlu Mahallesi'nde oturuyorum. Bu camimiz çok tarihi bir cami. Evimiz yakın. 5 vakit namazlarımızı burada kılıyoruz. Camiye giderken torunlarımızı, çocuklarımızı götürüyoruz. Elimizden geldiği kadar bu camide namaz kılmaya çalışıyoruz. Çünkü çok tarihi bir eser olduğu için huşu ve huzur içinde namazımızı kılıyoruz. Burası Yozgat'ın büyük camiden daha önce en eski camilerinden birisi. Şu anda çok güzel bir ortam var. Allah'a çok şükür evimize yakın olduğu için tarihi bir eser.
Evet.
5 vakit namazını burada kılıyoruz.
Evet.
Müslümanlar dua ediyoruz. Allah milletimize, Türk devletine zarar vermesin. Birlik ve beraberliğimizi bozmasın.